Arkadaşlar merhabalar, paralel levhaların ikinci videosunda hızlandırıcı ve yavaşlatıcı levhaları göreceğiz. Arkadaşlar ÖSYM'nin çok fazla başvurduğu bir soru tipi değil ama 11. sınıfta çokça işinize yarayacaktır. Yerçekimi ivmesini ihmal edelim arkadaşlar. Yerçekimi olmasın. Şekildeki artı levhadan bakın önce şu gerilimlere bakalım. Bakın V1 V2 gerilimi uzun olan artı, kısa olan eksiydi. Eksi artı. Bundan dolayı arkadaşlar burası pozitif yüklenecek, burası negatif yüklenecektir. İkinci levha eksiden yine burası eksi, burası da artı yüklenecektir. Şimdi arkadaşlar şuradan Q yüklü parçayı serbest bıraktığımız zaman artılar artı diyecek, yani elektrik alan sağa doğru olsun. Şekildeki parçacık bu arada hızlanacak. Buradan gelip şu aradaki boşluktan geçip giderken dikkat edin, eksiler bunu çektiği için gittikçe yavaşlayacak. Artık karşı levhaya ulaşacak, ulaşamayacak. Şimdi o durumlara bakacağız. Yani birinci kısım hızlandırıcı olarak, ikinci kısım yavaşlatıcı olarak rol görecektir. Arkadaşlar bıraktığımız parçacık bakın şekildeki buradan hareket edip şu A noktasından x kadar uzaktaki A noktasından VA hızıyla geçse. Bakın bunu bulurken şu arada yapılan iş kinetik enerjideki değişimde ilk videonun son kısmında onu görmüştük. Şöyle bir kez daha hatırlatayım orayı. Bakın bu arada yapılan iş kuvvet çarpı yol kinetik enerjideki değişimde 1 bölü 2 m V A'nın karesi diyorum. Kuvvet, bu aradaki kuvvet Q çarpı V1 bölü D1 çarpı X eşittir 1 bölü 2 M V A'nın karesiydi. Son kinetik enerji bu. İlk de serbest bıraktığımız için yoktu. Peki şimdi bunu bir önceki videoda işlemiştik. Peki olayı devam edelim. Bu geldi, şu aradan geçti, yavaşlayacak. Acaba karşı levhaya ulaşır mı, ulaşamaz mı? Arkadaşlar karşı levhaya ulaşıp ulaşamayacağı şu V1 gerilimi ile V2 arasındaki ilişkiye bağlıdır. Bakın şöyle ifade edeyim size. Eğer V1 gerilimi V2 eşit ise parçacık karşı levhaya ulaşır. Ama buraya bir hızla çarpamaz. Tam buraya geldiğinde hızı sıfır olur, geri döner. Eğer V1 gerilimi V2'den daha büyükse, hızlandırıcının gerilimi yavaşlatıcıdan daha büyükse bu parça karşı levhaya ulaşır.
Karşı levhaya şöyle V hızı diyorum. V hızı ile çarpar. Bakın karşı levhaya ulaşır ve çarpar. Fakat V2 gerilimi daha büyükse arkadaşlar parçacık gelir buradan geçer. Şuralardan bir yerden geri döner. Yani karşı levhaya ulaşamaz. Levhaya ulaşamaz. Şimdi arkadaşlar bunlar yorum için kullanacağız. Matematiksel işlemler için ise soru çözümüyle öğrenilir fizik arkadaşlar. Fiziğin en güzel öğrenilme yolu soru çözümüdür. Şimdi size 3 soruyla neler demek istediğimizi ve daha basit nasıl çözümler yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar birinci soruyla başlayalım. Yer çekimi ve sürtünmenin önemsiz olduğu şekildeki paralel levha sisteminde K noktasından serbest bırakılan eksi Q yüklü parçacık. Bakın arkadaşlar pillere dikkat edin. Şekildeki birinci pilden dolayı burası eksi yüklenecektir. Burası artı yüklenecek. İkinci pilden dolayı burası artı yüklenecek. Burası eksi yüklenecek. Bıraktığımız parçacık eksi, eksi eksi iteceği için bu arkadaş bu arada hızlanacak. Burayı geçtikten sonra bakın artılar eksiyi çekeceği için yavaşlayacak. Soruya devam edelim. Eksi Q yüklü parçacık M levhasına en fazla 10 santim yaklaşabildiğine göre. Arkadaşlar M'ye en fazla 10 santim yaklaşıyorsa işte şurası olsun. Bakın burası 10 santim. Burası 30 santim olacak. Bakın buraya kadar yaklaşıyorsa. Karşı levhaya çarpamamış. Arkadaşlar karşı levhaya çarpamamıyorsa bu kere V üssü 120'den daha büyük olmalı. Az önceki yorumda. Buna göre diyor ikinci üreticinin V üssü gerilimi kaç volttur? Şimdi arkadaşlar olayı matematiğe dökelim. Parçacık bu arada hızlanacak, enerji kazanacak. Bu arada yavaşlayacak, enerjiyi kaybedecek. Buradan geri dönüyorsa hızlandırıcı aralıkta yapılan iş yavaşlatıcıda yapılan işe eşit olmalı. Bakın buradaki işi omega 1, buradaki işi omega 2 diyorum. Birinci levhada kazandığım enerjiyi ikinci aralıkta burada kaybediyor olmamız lazım. O yüzden şöyle yapıyorum. Bakın omega 1 omega 2 eşit olmalı. Birinci aralıkta yapılan iş Q çarpı V1 bölü D1 çarpı aldığı yol tüm yol almış D1 eşit olacak. Bu arada yapılan iş dikkat Q çarpı V2 bölü D2 çarpı burada tamamını almıyor. Bakın 30 santim alıyor. Ona şimdilik X diyelim. Formülde yerine yazdığımızdan her şey ortaya çıkacaktır. Buyurun arkadaşlar.
Q çarpı V1 gerilimi 120. Levhalar arası uzaklığı vermemiş. Vermesin zaten sağlayacak. D1 çarpı tüm yolu aldım. Bakın tüm yolu aldım. D1 eşittir Q çarpı V2 bilmiyorum. Buna V üssü demiştik. Bölü D2. Bakın bu arayı uzaklığı biliyoruz. 40 santim. Çarpı alınan yol 30 santim. Arkadaşlar burada sadeleştirmeleri yapalım. Şu Q'lar sadeleşecektir. Şunla şu sadeleşsin arkadaşlar. Bakın 30'a 120'den 4. Şu D1'ler sadeleşecek. Burada 4 kaldı. Burada arkadaşlar V üssü bölü 40 kaldı. V üssünü de çektiğimiz zaman 4 çarpı 40'tan 160 voltluk gerilime sahiptir. Bu arkadaşlar uzun yolumuz. Bunu bir de çok basit bir yol göstereyim size bunun için arkadaşlar. Bakın yeni bir kağıt alayım. Sonra buna döneriz arkadaşlar. Bakın eğer şöyle yapalım. Şöyle bir boşluğumuz olsun. Şöyle gelsin. Bunun gerilimi V1 arkadaşlar. Bunun gerilimi V2 olsun. Parçayı buradan bıraktık. Gelip arkadaşlar şöyle bir noktadan geri dönüyorsa şu aradaki uzakla D, buradaki uzakla X diyelim. Arkadaşlar V1 bölü V2 oranı arkadaşlar X bölü D oranına eşittir. Yani ikinci levhada gittiği yol bunun gerilimiyle ikinci levha arasındaki uzaklık bunun gerilimiyle orantılıdır. Bakın bu sorumuz için onu uygulayalım. Bakın arkadaşlar şöyle alayım. Bunun için uyguluyorum. V1 bölü V2 oranı yani 120 bölü V üssü oranı eşittir. Arkadaşlar ikinci levhada gittiğim yol 30 santim bölü D uzaklığım. Bakın ikinci levhanın uzaklığı 40 santim. Sadeleştirelim. 30 ile 120 sadeleşecektir. 4 4 çarpı 4'ten V üssü yine 160 olarak gelecektir. Bu tip soruların hepsinde bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorumuz paralel levhalar sisteminde X levhasından serbest bırakılan. Bakın bu çok önemli. Buradan serbest bırakmışım. Başlangıçta enerjim yok. Q yüklü cisim K noktasından VK hızıyla geçip L noktasından VL hızıyla geçmektedir. Buna göre K ve L noktasındaki hızlar oranı nedir? Arkadaşlar olayı matematiksel olarak yapacağız. Bakın K noktasından geçerken hızı VK olsun. Arkadaşlar bu arada yapılan iş iki nokta arasındaki kinetik enerji değişimi. Başlangıçta kinetik enerjim yok. O zaman şurada yapılan işin tamam buna kinetik enerjiye dönüşecek. Buyurun yazıyorum yüküm Q.
Şöyle üstüne yazayım. QV bölü D çarpı X'lik yapılan iş kinetik enerjiye dönüşecekti. Buyurun Q çarpı V gerilime bakıyorum 600 bölü levhalar arasındaki uzaklık 1, 2, 3, 4D çarpı alınan yol. Bakın kaç yol almış K'ya kadar? 3D. Eşittir K'da kinetik enerji 1 bölü 2 M VK'nın karesi diyorum. Arkadaşlar burayı düzenleyelim. Şu D'ler gidecektir. Bu 2 ile bu 2 sadeleşsin. 600 bölü 2'den 300 gelecek. O zaman 300 çarpı Q eşittir M çarpı VK'nın karesi. Hatta VK'yı da neyse birazdan arkadaşlar sadeleştiririz, daha kolay olur. Şimdi L'ye gelelim. Arkadaşlar L'ye kadar giderken bakın yine baştan alıyorum. Burada hızlandırıcı iş, burada yavaşlatıcı iş olacak. Ve şuradaki hızına da VL dedik. Şurada kazandığım enerjiden burada kaybettiğimi çıkarırsam arada yapılan toplam iş burada kinetik enerjidir. Buyurun. Şu arada yapılan iş Q çarpı 600 bölü 4T çarpı 4T. Çünkü tüm yol aldım. İkinci levhaya geçtim. Orası yavaşlatıcı eksi diyorum. Şurada kaybettiğim enerji yapacağım. Q çarpı gerilim. Pil gerilimi bakın 900V 900V bölü levhalar arasındaki uzaklık 2, 4, 6D. Dikkat edin uzaklıklara, çarpı alınan yol 2D. Bakın arkadaşlar burası hızlandırıcı iş. Şurası burada yapılan yavaşlatıcı iş eşittir. Hepsi kinetik enerjisine dönüşecek L noktasında. 1 bölü 2 M VL'nin karesi diyorum. Hızlıca şu işlemi yapalım arkadaşlar. Bakın şu 4D'ler sadeleşecektir. Burada 600Q kaldı. Burayı yapalım. Bununla bu sadeleşecek. 2 değil 6D 3 kalacak. 900 bölü 3'ten 300 kalacak. Eksi 300Q eşittir 1 bölü 2 M VL'nin karesi. 600'den 300 çıkardığımız zaman arkadaşlar 300Q eşittir 1 bölü 2 M VL kare. Buradan da 2'yi de attım karşıya. 600Q eşittir M çarpı VL'nin karesi. Bakın hızlandırıcı ve yavaşlatıcı etkiyle de L'dekini bulduk. Bizden arkadaşlar hızlar oranı soruyordu. Şimdi şunları taraf tarafa alıp burada oranlayacağım. Şurayı alıyorum. Arkadaşlar bakın. 300Q eşittir M çarpı VK kare. Buradan 600Q eşittir M çarpı VL kare. Taraf tarafa bölüyorum. Dikkat edin arkadaşlar, M'ler gidecek. 300 ile 600 sadece 2 kalacak. Ve K kare bölü VL kare bakın 1 bölü 2 gelecek. Kareler oranı 1 bölü 2 ise arkadaşlar şuraya güzelce çekiyorum. K noktasındaki hızının L noktasındaki hızına oranı 1 bölü kök 2 olarak sonuçlanacaktır. Bir daha söylüyorum, ÖSYM böyle işlem sorularına çok rağbet etmez ama yorumları bileceğiz. Hızlandırıldığı, yavaşlatıldığı ve karşı levhaya ulaşıp ulaşamama ile ilgili işlem yorum sorularına da dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili son bir sorumuz var. Ona da bakalım. Diğerleri arkadaşlar hep hızlar bulmuştuk. Gerilimleri verip bu sefer hızları vermiş, gerilimleri istiyor. Bakalım ne diyor? Artı Q yüklü bir cisim V1 ve V2 potansiyeliyle oluşturulan şekildeki paralel levhalar sisteminde O noktasından V hızıyla atıldığında, bakın buradan, bakın buradan serbest bırakılmıyor, hep serbest bırakmıştık. Bu sefer V hızıyla atmış. Atıldığında K noktasından 4V hızıyla geçip L noktasına 2V hızıyla çarpmaktadır. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır? Arkadaşlar şu bilgiyi unutmayalım. İki nokta arasında yapılan elektriksel iş parçanın kinetik enerji değişimine eşittir. Şimdi işi uzatmayacağım arkadaşlar. Çok işleme döndürmeyelim. O yüzden de bakın şu V, 4V, 2V buradaki kinetik enerjilerini bulalım. Buradaki kinetik enerjisi 1 bölü K V kare E dersem buradaki 1 bölü K 4V'nin karesinden 16V karedir. Bunu 16E. Buraya çarptığımda da 1 bölü 2 M 2V'nin karesinden 4V kare yani 4E olarak alalım. Bakın bu tanımlamayı yaparsak işlem yoğunluğumuz azalacaktır. Yani E ile atmışım, 16 ile geçmiş, buraya da 4E ile çarpmış. Bunları kullanırsak işimiz kolay olacak. Buyurun arkadaşlar. Şu arada yapılan iş Q çarpı V1 bölü yolun tamamı bakın 4D çarpı 4D eşittir. Kinetik enerjideki değişim. Bakın kinetik enerjim E'den 16E'ye çıkmış. Ne kadar değişmiş? 15E. Bakın E'di kinetik enerjim. K'ya geldiğinde 16E olmuş. 15E'ye kadar artmış. Nereden arttı bu? Bu arada yapılan elektriksel işten. Böyle yaparsak bakın işlem yoğunluğumuz kısalır. Şimdi gelelim buraya. Burada arkadaşlar bakın kinetik enerji 16E'den 4E'ye gelecek. Yavaşlatıyor değil mi? Şu arada yapılan iş Q çarpı V2 bölü yolun tamamı bakın 3D çarpı tüm yolu gittim 3D eşittir. Kinetik enerji değişim 16E'den 4E'ye inmiş. Ne kadar? 12. Hatta bunu eksi olarak da alabilirsiniz ama şıklarda eksi olmayacaktır. Sadece yavaşladığını göstermek için. Ters yönlü iş yapıldığı için eksi yazdım. Arkadaşlar bunları taraf taraf oranlayalım.
Bakın şu 4D ile bu 4D gidecektir. 3D ile 3D de gidecektir. Q ile de Q gidecektir. Burada sadece V1 bölü V2 kaldı. Diğer tarafta bakın E'ler gitti. Eksi almıyorum, bir daha söylüyorum. 15 bölü 12 çıktı. Sadeleştirelim. Her iki tarafı 3'e böl. 3'e böldük 5. 3'e böldük 4. O zaman arkadaşlar V1 bölü V2 oranı 5 bölü 4 olacaktır. Bunlar arkadaşlar 11. sınıf için işlem soruları. Bir daha söylüyorum. AYT'de arkadaşlar bunlardaki işlem sorusu gelmez. Çünkü ÖSYM çok fazla işlem yaptırmayı sevmiyor. Yorumlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar iyi çalışmalar. Bir dahaki videomuzda kondansatörlere başlayacağız. Elektrik alan potansiyel levhalar kısmı ile ilgili arkadaşlar mümkün olduğu kadar fazla soru çözün.